Ben arkaya müzik ekleyeceğim. Bu nasıl yazı?
Evet.
Hani telefonunu versene, ben bunu okuyamıyorum.
Okunuyor, ben sana söyleyeyim.
Ya ben bunu nasıl okuyayım?
Okunmayacak hiçbir şey yok. Bak ne yazıyor? Yarım kilogram esmer ince bulgur. Bir de veremem tabii.
Sen telefon ver bana.
O çal.
Telefon, sen bana telefon versene.
Çekiyor mu da şimdi?
Evet, çekiyor.
Onu, <laughs> onları da koyarsın bir kenara.
Funny moments şeklinde yapacağım zaten oraya. Evet, merhaba. Ee, bugün karantinada e, çiğ köfte yapımını göstereceğim. Ee, çünkü karantinadayız. Çiğ köfte almaya gidemiyoruz ve çiğ köfteyi sevmeyen yok olmadığı için size bugün nasıl çiğ köfte yapıldığını göstereceğiz evde. Şimdi annemin mükemmel yazısından dolayı e, tarif kitabındaki malzemeleri okuyamadığım için e, çok güzel yazar annem.
Tarif, tarif defterini göster.
O yüzden şimdi siyah ekranda size bütün malzemeleri bir geçiyorum. Şimdi malzemeleri e, benim yapacağım sırayla e, şeye koyuyoruz, kasemize koyuyoruz. Şimdi bulgurun e, ellerimize gelmesini bekleyeceğiz. Evet, ellerimize geldi ama ben çok iyi bir yakalayıcı olduğum için yarım kilo ince esmer bulguru Allah'ın izniyle boşaltıyoruz. Hepsini boşaltıyorum.
Hı hı. Yavaş. Hı.
Şimdi e, bulgurumuzu ekledikten sonra e, bir tane kuru soğan rendesi ekleyeceğiz. Şimdi e, rendeliyoruz soğanımızı. Anne soğanı göster. Aynen, soğanımız o, o şekilde. Şimdi soğanı rendeleyeceğiz ve rendeledikten sonra galiba içine içine boşaltacağız. Ben, benim de çok bir fikrim yok. Annem öğretiyor. Ben sadece videoyu çekiyorum. Evet, soğanımız da geldiğine göre ve rendemizin de burada olduğuna göre şu şöyle bir rende, siz evinizdeki herhangi bir rendeyle yapabilirsiniz. Ee, orta boy rendeliyoruz. Yani ben hemen hızlı rendeleyeceğim. Evet, soğanımız rendelendiğine göre soğanımızı da içine koyuyoruz. Şimdi elimizde ne var değerlendirmesi? <laughs> Elimizde cam bir kase, bulgur ve rendelenmiş soğanımız var. Ve şimdi e, bir büyük diş sarımsak ekleyeceğiz ama bakın diş, baş değil, baş eklerseniz yanarsınız. Ama yani sarımsak bence koyun ama yani pazarlarda şu anda seksen lira gibi bir şeye satıyorlar. Biz enayi olduğumuz için para verdik. Çünkü biz enayiyiz. Ama yani bence siz de verin zaten bu karantina günlerinde e, sarımsak bağışıklık sistemimizi e, güçlendirdiği için e, Yani
Faydalı.
faydalı, aynen faydalı bir e, yiyecek. O yüzden almanızı tavsiye ederim ama altmış lira yani bir kilosu.
Şu
Bakın mesela şu şöyle on liraymış, annem söyledi. Şimdi e, şu aletinizi alıyorsunuz. Neydi bunun ismi? Sarımsak eziciyi alıyorsunuz. Ondan sonra e, sarımsağı ezmeye başlıyorsunuz. Evet, sarımsağımızı da eklediğimize göre ellerimiz yanmasın diye, çünkü e, özel bir sıvı salgılıyor. O sıvı ellerinizi yakabilir eğer birazcık hassas cildiniz varsa. O yüzden ellerimizi şöyle bir siliyoruz. Evet, e, yedi baharat alacaksınız. yedi farklı baharat. Şimdi isimlerini yine bir siyah ekranla geçiyorum. Şimdi damak tadınıza göre e, istediğiniz gibi her şeyden koyun. Yani acısının bu, yani mesela acı çiğ köfte istiyorsanız acı biberden koyun. Mesela yani acı olmamasını istemiyorsanız acı koymayın yani, her neyse. Ama yani acı acısız istiyorsanız da en az bir tutam veya yarım tutam civarında bir şey şey atmayı unutmayın. Çünkü yani sıfır acı olunca e, mercimek köftesinden hiçbir e, şeyi kalmıyor. Hiçbir değişikliği kalmıyor. Zaten acısı tek değiştiren şey acısı yani. Nane mi bu? Evet, e, bütün siz söyleyin ismini, bütün baharatlarımızı koyduk. Bütün baharatlarımızı ekledik, bulgurumuzu ekledik, sarımsağımızı ekledik, soğanımızı ekledik. Şimdi e, yoğurmadan önce tek malzememiz yeşil soğan. Yeşil soğan ekledikten sonra yoğuracağız. E, o zaman biz yeşil soğanımızı alıp gelelim. Evet, şu an önümde gördüğünüz soğanlar bahçemizden. Soğanı hemen e, toprağından arasın diye yıkıyoruz. Taze soğan işte, her ne dersen. Evet, soğanımızı yıkadık. Soğanımızı yıkadığımıza göre soğanı koymadan önce birazcık yoğuruyoruz. O zaman pamuk eller cebe değil, karışıma. Dalıyorum.
da.
Evet, ben bunu yoğururken annem şeyleri yıkadı. Bu arada soğan cidden kötü. Cidden yoğururken gözleriniz çok fena yanıyor. Ee, kaçışı yok. Annem altı tane taze soğanı e, şey yaptı. Zaten gördünüz az önce siz de ben yoğururken. Ee, şimdi onları şimdi içlerine doğrayacağız bunu. Yani içine doğrayacağız. Evet, e, biz salak olduğumuz için e, yoğurmadan yo Yoğurmaya başlamadan önce e, sıvı yağ koymamız gerekmiş. Onu unuttuk. E, her neyse o zaman sıvı yağımızı koyalım. Ölçüsünü sorarsanız da bir su bardağı. Evet, sıvı, sıvı yağımızı da aldığımıza göre. Evet, bir su bardağı yağımızı koyduktan sonra tabii siz bunu şey yapın. E, siz bunu e, yapmaya başlamadan önce koyun. Yani yoğurmaya başlamadan önce koyun. Biz okumayı unuttuk orayı. Bu arada e, tarif için üst komşumuz Özlem teyzeye teşekkür ediyoruz. Bir de eğer e, beğenirseniz yaptığınız şeyi e, videoya like atmayı ve bu kanala abone olmayı unutmayın. Tabii Ege Kınık yazarak e, daha güzel bir kanala abone olabilirsiniz. <laughs> O da benim kanalım. Annemin, annem kanalında e, müzik videoları yayınlıyor. Ben oyun videosu yayınlıyorum. Ama beni desteklemek için de abone olursanız sevinirim. Hoş olur yani. Evet, şu an elimizde ne var? Cam bir kap tabii ki. <laughs> Klasik. Bulgur, e, taze soğan, normal soğan, e, sarımsak ve birazcık yağ ve ve hepsi yoğrulmuş hale elimizde olanlar. Evet, yaklaşık bir on dakika on beş dakika boyunca e, şey yaptıktan sonra, yoğurduktan sonra salça ekleyeceksiniz. E, ölçüsünü sorarsanız dört yemek kaşığı salça ekleyeceksiniz. Şimdi e, yardımcım annem ekliyor dört kaşık. Biber salçasıyla daha güzel oluyor. Siz biber salçasıyla yapın ama biz şey salçasıyla, domates salçasıyla yapıyoruz çünkü biber salçamız yok. Ve marketler de şu anda kapalı olduğu için e, almaya gidemiyoruz. Bunun özelliği zaten elimizdeki kon-, e, malzemelerle yapıyoruz. Koronanın, e, yani karantinanın, yani karantina özel videosu olmasının nedeni de bu, sadece evdeki malzemelerle yapıyoruz. Yani şöyle diyeyim size, bunun için ayrı bir şeye gitmedik. Bunun için ayrı bir e, markete gidip e, şey yapmadık. E, alışveriş yapmadık. Bunlar evimizde olanlar. Büyük ihtimal sizin de evinizde vardır. Çünkü yani aşırı günlük eşyalardan yapıyoruz. Yani aşırı günlük şeylerden yapıyoruz.
Ege yaparken ben de keyfime bakıyorum.
Annem de dün yaptığı keki yiyor. O kekin tarifi için bu videoya on beş like gelirse o, e, onun tarifini de yaparız. Hiç merak etmeyin. Evet, şimdi iki yemek kaşığı nar ekşisi koyuyoruz ama e, siz kendi isteğinize göre e, ayarlayabilirsiniz. Evet, şu an gördüğünüz gibi annem ekliyor. Tabii siz yani e, istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Yani çiğ köfteyi hiç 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 acı sevmiyorsanız öyle ekleyin. Yani e, yarım kaşık falan ekleyin. Evet, e, şimdi malzemelerimiz tamamlandı. İstediğiniz gibi yoğuracaksınız şimdi. Yani ben artık yoğuramıyorum diyene kadar yoğurun. Yani o kadar. Evet, e, yoğurmamız bitti bizim. Bayağı bir oldu.
Yorucuymuş be. <laughs> Yani her neyse, e, yeteri kadar yoğurduktan sonra önce bir e, düzleyin şöyle, yani çok pürüzlü olmasın. Şöyle bir e, mutlu olana kadar şöyle bir güzel bir düzleyin şöyle e, üstündeki şeyi. Evet, ben birazcık tadına baktım. Yani bir parçasını yedim. E, fark ettim ki çok şey olmuş, biraz böyle aynen çiğ olmuş ama yani diyeceksiniz çiğ köfte zaten adı üstünde çiğ diyeceksiniz ama birazcık çiğ bırakacağız ama birazcık şey olmuş, böyle birazcık kısır gibi olmuş. O yüzden e, birazcık kaynar e, şey ekleyeceğiz. Birazcık kaynar su ekleyeceğiz ki birazcık şişsin şeyler. Siz söyleyin. Tanecikler ki birbirlerine yapışsınlar. Ama yani eğer sizin bulgurunuz daha farklıysa ve yani şeyseniz, mutluysanız bulgurunuzla e, dökmenize gerek yok.
Terlerini gösterdi, terlerini.
Evet, e, kaynar suyumuzu ekliyoruz. Şimdi bu çok uzun bir yoğurma değil. Bunu hemen bir beş dakika yoğuracağız ki bir kendine gelsin. Bir beş dakika yoğurduktan sonra e, şekillendirebiliriz. Evet, beş dakika yoğurduktan sonra e, artık sonunda son defa düzlüyoruz. Güzelce bir düzledikten sonra bakın, büyüklüğü tamamen size kalmış, ne kadar büyük istediğiniz. E, alıyorsunuz bir parçasını. Mesela bu kadar mı istiyorum? Bu kadar, bakın. Sonra böyle ölümüne sıkıyoruz bunu. Eğer tuzun, yani bir tadına bakın, tuzundan şey değilseniz, tuzundan mutlu değilseniz tuz ekleyebilirsiniz. Evet, e, yeteri kadar tuzumuzu koyduktan sonra tekrar bir karıştırın. Tabii bunu zaten siz büyük ihtimal başta yapmışsınızdır. Evet, tuzu da yedirdiğinizi düşünüyorsanız artık inşallah son kere düzlüyoruzdur yani. Düzlüyorsunuz bunu. <laughs> Düzledikten sonra istediğiniz kadar bir parçasını alıp sıkıyorsunuz. Zaten şekil vermeyi biliyorsunuz. Yani, e, siz söyleyin ismini. Herhangi bir çiğ köfte yediyseniz zaten nasıl bir şekil vereceğinizi biliyorsunuzdur. Elinize alın ve sıkın. Sonra döndürün. Tekrar sıkın. Döndürün. Tekrar sıkın. Döndürün. Tekrar sıkın. Ka- yani katıya yakınlaşana kadar böyle yapmaya devam edin. Yani bir tanesini on kere falan yapsanız zaten bakın gayet katı oldu. Sonra bunu buraya koyun mesela. Ee, tabii zaten bunu sonra buzlukta beklet, buzluk diyorum. Buzdolabında bir on beş yirmi dakika bekletin, e, tamamen dizdikten sonra. Bir katılaşsın, tamamen katılaşsın şöyle. Yaparken ara sıra şöyle sıktıklarınızı mesela alıp böyle ağzınıza atabilirsiniz.
Her neyse, bu da böyle bir videoydu. Umarım çok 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 beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi bu yapmanız gereken şey. Bu da yapmanız gereken şey. Ama bu yapmanız gereken ana şey. Anlatabildim mi? O yüzden kendinize çok çok iyi bakın. Evet.
Ay, yeah, hold up, what the fuck?
Video bitmiyor.
Ay, bass in the trunk, yeah. Shorty wanna fuck, but I'm busy getting bucks. If you know my fucking name, you know my music bumps. If you hate my fucking shit, you a mother. Ay, yeah, hold up, what the fuck? Ay, bass in the trunk, yeah. Shorty wanna fuck, but I'm busy getting bucks. If you know my fucking name, you know my music bumps. If you hate my fucking shit, you a motherfucker.